on beş Nisan iki bin yirmi Karasu Belediyesi'nin hemen önünde görmüş olduğunuz dezenfektasyon cihazı yapılmış durumda ve burada, e, belediyeye girmeden önce vatandaşlar artık, e, hemen hep beraber göreceğimiz bu durumda, e, şu anda belediyeye girmek için buradan geçildiğinde dezenfekte üzerimize sıkılıyor ve bunu hep birlikte de şöyle görebiliriz. Evet, Karasu Belediyesi'ne girişler artık bu şekilde olacağının bilgisini de sizlere aktarabilirim. Bu uygulamanın ilçemiz, e, Kaymakamlığı, İlçe Emniyet Müdürlüğü ve toplu girilen yerlerde yapılmasının da, e, örnek olacağı konusundayız. Gördüğünüz gibi vatandaşlarımız gelip kendilerini bu şekilde, e, dezenfekte ederek, e, geçiş yapabiliyorlar belediyeye. Evet, e, ve yine nizami olarak görmüş olduğunuz gibi bu uygulamanın Karasu Belediyesi tarafından vatandaşlara sunulmuş olması çok güzel. E, buna benzer, e, kabinlerin ilçemizin muhtelif yerlerinde de yapılmasının, e, uygun olacağını düşünüyoruz. Emeği geçenlere de teşekkür ediyoruz.